Kur'an hakimiyeti gerek 2. Bir önceki yazımızdan devamla sohbetimizi genişletiyoruz. Yazıya başlık olarak kullandığımız Kur'an hakimiyeti gerek ifadesi büyük bir inancın ve de dirilişin haykırışına binaendir. Kur'an-ı Kerim'i yer küresinde hakim kılmak için İslam dünyasının tarihsel misyonuyla bu inanca sımsıkı sarılması lazım. Bireylerden tutun da toplumların tüm kesimlerine, devlet ve yönetimlerine kadar herkese düşen temel görev bu inancın vecibesini yerine getirmektir. Biz her zaman buradan haykırarak ifade ediyoruz. Yeryüzünü nurlandıracak, birliğin ve dirliğin meşalesini yakacak, hakkın, hukukun, adaletin, insan haklarının, eşitliğin ve de özgürlüğün tesis edilmesi ancak ve ancak Kur'an'ı hakim kılmakla mümkün olabilir. Ama gel gör ki bugün yaşanan ve yaşatılan mevcut hal hiç de bu inancın hakimiyetini göstermiyor. Lakin ruhumuzda, kalbimizde bize inanmıyor. Her ne kadar ruhi derinliklerde ilahi tevhid yaşıyorsa da, kalbi derinliklerde ilahi nur ve Kur'an sevgisi vaki ise de, ne hazindir ki biz fiilen toplum olarak bunu somuta erdirmiyor, hayata ve yönetime dair icra etmiyoruz. Bu da yaman bir çelişki ortaya koyuyor. Kendi kendimizi kandırıyoruz ve yalanlıyoruz. İslam dünyası 1,5 asırdır boğucu ve karmaşık bir sistemle yönetilmektedir. Kur'an hükümlerini içermeyen, vesayete biat edici, Jakoben batıya ve batılı endeksli vücut bulan sistemle yönetildiği içindir ki, ne barışı, ne sulhu ve ne de toplumsal huzuru yakalayabilmiş değildir. Sürekli iç çatışmaların, terörün, şiddetin, kan ve gözyaşının batağında bölünüp parçalanmıştır. Nitekim tarih sayfaları açıktır. 1,5 asır öncesi İslam dünyasının birliğine ve dirliğine bakılsın. Tevhid bayrağı yeryüzünün nice kıtalarında dalgalanıp duruyordu. Osmanlı İmparatorluğu 7 düvele meydan okuyordu. Ne zaman ki Kur'an hakikatlerine dair zafiyete düştü, sırt döndü, batıya ve batılı odaklanınca içteki devşirmelerle bölünüp parçalandı. O günden bu yana İslam ülkelerinde tefrika hakim oldu. İşte en bariz örnek, İsrail Yahudisi Filistin'i inim inim inletiyor. Peki İslam dünyası ne yapıyor? Adeta kulağına pamuk tıkamış şekilde olup biteni sessiz sinema misali izliyor. Duymazlıktan geliyor. Vahim bir şekilde neme lazımcılık içerisinde. Biliyoruz ki böylesi bir anlayışa sahip olan her kim olursa olsun ilahi gazaptan, Kur'an'ın şamarından kendini kurtaramaz. Nitekim yaşayarak olup biteni görüyoruz. Bakınız, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuşlardır. Mealen paylaşıyorum. Benim korkum bir ay uzaklıktaki düşmanımın yüreğinde yaşıyor. Peki bugün İslam dünyası bu manayı taşıyabiliyor mu ya da İslam dünyasından korkar bir ülke ve millet var mı? Maalesef Ki defalarca maalesef diyebiliriz. Bilakis korkulan olmadığı gibi korkan olmuş. İşte Filistin halkının yaşadığı ki bugün celladından yardım ister gibi Siyonist İsrail'in ağababası olan ABD'den ve onun başkanı Biden'dan medet umuyoruz. Oysaki İslam dünyası, Müslümanlar tarih boyunca hiç bu kadar vahim bir eziklik içerisinde olmamıştır. Orta Doğu'nun hali perişanlığının terör yuvasına dönmesi, şiddetin kol gezmesi, işgalci ve müstemleke ülkelerin cirit atmaları, Kur'an hakimiyetinin olmadığını tescil etmektedir. Bu itibarla İslam dünyasına acizane tavsiyemiz, 7'den 70'e İslam'a yönelelim, İslam hakikatlerini yaşayalım. Aileden tutun da toplumun tüm kesimlerine, aynı minvalde devlete ve hükümete kadar. Temel hedefimiz, ana gayemiz, yaşadığımız coğrafyanın her karış toprağında yaşayan her bireyin zihninde Kur'an hakimiyetini ikmal etmemiz gerekir. Ve de Avrupa'nın sömürgesinden kendimizi alıkoymamız lazım. Kendi teknolojimizi oluşturmalıyız ve de geliştirmeliyiz. Ekonomik alanda da üretici olmalıyız. Neden sürekli Batı dünyası keferelerinin kapısını çalmak zorunda kalıyor ve bırakılıyoruz? İşte bunu derin düşünüp gayret damarımıza dokunması gerekiyor. Hep ifade etmişimdir. Bir elimizde ilim noktasında Kur'an-ı Kerim, diğer elimizde ise bilim noktasında teknoloji olması gerekir. Oysaki toplum, millet gerçekten üretkendir, çalışkandır, işini de çok iyi biliyor. Ama sistem ve sistemin uygulayıcıları illaki Batı dünyasının kapı kulu olmaktan kendini kurtaramıyorlar. Görünen manzara bu. Gerçek manada İslam'ın özünü yaşamamız gerekir. Özle sözü bir etmeliyiz. Terk-i diyar ettiğimiz ecdat yadigarına yeniden sarılmamız lazım. Ecdadın cesaretiyle, yürekliliğiyle, kahramanlığıyla hemhal olup onu tüm kalbi derinliklerimizde hayata geçirmeliyiz. Küllerinden yeniden yeşertmeliyiz ki Kur'an-ı Kerim'i yer küresine hakim kılabilelim. Eğer ki Allahu Teala'nın hükümleriyle, Kur'an'ın hakimiyetiyle, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde tüm hayat-ı içtimaiyesini bütünleştirirsek, hem içte hem de dışarıda yıkılmaz oluruz. Bugün günlük hayat içerisinde öylesine hizipleşmiş, öylesine hasım olmuş bir haldeyiz ki saygı, sevgi, merhamet, vicdan denilen bir olgu kalmış değil. 3 gün önce Diyarbakır ve Mardin'de bir felaket yaşandı. 15 insan hayatını kaybetti. 70'in üzerinde yaralı var. Yanan milyarlarca liralık bir yılın mahsulü var. Yüzlerce küçük ve büyük baş hayvan telef oldu. Peki bundan çıkarabildiğimiz bir ders ibret var mı? Maalesef. Çünkü sahih ve samimiyet karinesi içerisinde yaşamıyoruz ve de inanç bütünlüğümüz yok. Kur'an hakimiyetin olmadığı bir yerde vicdan ve merhamet ikmal olmaz. Vesayet oluşur, hak, hukuk, adalet tanımazlık vücut bulur. Bugün İslam dünyasının yaşadığı hali perişanın özü itibariyle tek sebebi var. O da Kur'an hakimiyetine dair gaye ve amaçsız olmamızdır. En derin saygı ve sevgilerimle.